Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce bahsetmiş olduğum gibi e, aktif olarak satış yapmış olduğumuz mağazamızın performansını sizinle paylaşmak istiyorum. Mağazamız kaç günde ne kadar ciro yapmış, ne kadar maliyetle ne kadar kar elde etmiş, ortalama yüzde oranını falan hepsini e, hesaplayıp sizinle paylaşacağım. Ee, öncelikle biz bu mağazayı e, açalı bir yıldan fazla oldu. Ve daha önce başka bir yazılım üzerinden kontrolünü yapıyorduk. Sonra Amazon'dan kaynaklı bazı sebeplerden dolayı e, yazılım değişikliği yaptık. Ve bundan dolayı buradaki veriler biraz sınırlı kaldı. E, aynı zamanda ilk videomda da paylaşmıştım. Bu mağazayı diğer yapmış olduğumuz işlerin yoğunluğundan dolayı sekiz Haziran dokuz Temmuz arası bir aylık e, tatil moduna almıştık. Mağazamızı dokuz Temmuz itibariyle açtık, satışlara başladık ve bugün yirmi üçüncü gün. Şimdi bakalım e, bugüne kadar ne yapmışız, birlikte görelim. E, öncelikle yazılım tarafını bir açalım. Evet, şu an yazılım tarafındayız. E, siparişlerimizi kontrol ettiğimiz kısım burası. Şimdi e, şöyle bir şunu doksan gün yapalım. Gördüğünüz gibi yeni yazılımdan itibaren üç Mayıs'ta siparişlerimiz başlıyor. yedi Haziran'a kadar devam ediyor. Buradan sonra bir, bir aylık tatil süreci var ve dokuz Temmuz'da tekrar tatil modundan alıyoruz mağazayı ve açıyoruz. dokuz Temmuz'dan da otuz bir Temmuz'a kadar bugün yirmi üçüncü gün. Şimdi şöyle yapalım. Sipariş raporlarından şöyle doksan günlük bir veriyi açalım. Şimdi doksan günde burada her şeyi yazılım bize söylüyor. Bütün istediğimiz bütün verileri bize vermekte. doksan gün boyunca bu mağaza bin yirmi altı adet sipariş göndermiş ve toplam yetmiş bir bin üç yüz elli iki dolar ciro yapmışız. Ve bunun bize maliyeti, e, elli iki bin sekiz yüz yetmiş dolar. Şöyle, yani toplam, e, bir milyon dört yüz bin T L bir maliyetimiz var. doksan gün boyunca bizden çıkan para bir milyon dört yüz bin T L. Bu tabi doksan gün, e, süre zarfında, e, dolar kuru biraz yukarıya çıktı falan. Bu ortalama bir rakam ama çok da aşağıya düş-, düşeceğini zannetmiyorum. E, Ve doksan gün boyunca bin yirmi altı adet siparişten bizim karımız on bin iki yüz doksan bir dolar. Yani on bin iki yüz doksan bir. iki yüz yetmiş yedi bin T L kar elde etmişiz doksan günde. Şimdi tatilden sonraki yirmi üç günlük, e, veriye gelecek olursak şöyle yapalım. Hatta bir saniye. Şöyle bu mağazayı dokuzunda açtık. Bugün otuz biri, toplam yirmi üç gün üç yüz otuz yedi adet sipariş göndermişiz. Ve biz bunu on beş bin yedi yüz dolar, e, maliyetle gerçekleştirmişiz. Yani on beş bin, on beş bin yedi yüz dolar, dört yüz yirmi iki bin T L bizden para çıkmış. Siparişlerimizin karşılığı olarak, e, biz bu parayı ödemişiz. Ve bu dört yüz bin, dört yüz yirmi iki bin T L maliyetten yirmi üç günde bizim elde ettiğimiz kar iki bin yedi yüz doksan bir dolar. Yani şöyle yapalım. iki bin yedi yüz doksan bir. yirmi üç günde yetmiş beş bin T L kar elde etmişiz. Yani bu, e, gerçekten güzel bir oran. Daha bir ayda olmadı. Yani bir ayda bu süreçte böyle devam ederse, e, üç bin beş yüz dolara falan, e, gelecektir. Daha sekiz gün falan var herhalde. E, üç bin beş yüz dolar bir ayda bir mağazanın kazanıyor olması, e, çok ciddi rakamlar. Türkiye şartlarında da gayet güzel rakamlar. Tabii burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu, e, bu ciroları yakalamak böyle sıfırdan bir mağaza açayım hemen bu karlılıkları yakalayayım falan öyle bir şey yok. E, bu iş gerçekten güzel bir iş. E, günümüz şartlarında dolar kurunun yüksek olduğundan dolayı elde ettiğimiz karlılık yüksek oluyor. Bu paraları kazanmak çok kolay ama tabii bir o kadar da zor bir süreç. Tabii burada şöyle bir durum var. E, bu verileri elde etmek, e, zamanla ve tecrübeyle olabilen şeyler. Biz ekip olarak iki yıldır bu işlerle uğraşıyoruz. Artık yeteri kadar tecrübe kazandık diyebiliriz. Ee, tabii hala öğrenmemiz gereken çok fazla şey var. Ee, bu işin bir de stoklu tarafı var. Ee, inşallah yakın zamanda o sistemi de çözüp orada da ciddi gelirler elde etmeyi planlıyoruz. Ee, bu arada bugün, e, bir mağaza açıp Hemen bu ciroları yakalamak çok zor. Biraz gerçekçi olalım. Ee, bu mağaza bir yıllık bir mağaza ve seksen üç adet yorumu var. Ee, ve mağaza puanımız beş üzerinden dört nokta üç. Yani gerçekten güzel bir oran. Amazon tarafında e, bunlar satış almak için önemli kriterler. E, mağazanın sağlığı ne kadar iyi ise e, satış yapma olasılığın o kadar yüksek olmakta. Yani durum bu arkadaşlar. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Videoların devamının gelebilmesi adına sizden kanala destek olmanızı rica ediyorum. Ve beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bu işi yapmak isteyen arkadaşlara da elimizden geldiğince destek olmayı planlıyoruz. Yakın zamanda danışmanlık şirketimiz aracılığıyla eğitim serisi videoları ve sıfırdan mağaza açıp ilk satışı alma süreçlerine kadar hizmet vermeyi planlıyoruz. Yardım almak isteyen arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirler. Ee, Instagram veya mail üzerinden bilgilerini paylaşırlarsa ekibimiz size geri dönüş yapacaktır. Bilgileri açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.